İş yerim burası. Ee, aracım buradan, e, hırsız arkadaş buradan kolaçan ediyor. Ee, ondan sonra buradan binip gidiyor. Bizim cuma günü e, beş otuz civarlarında e, aracım kameralarda görüldüğü gibi e, çalındı. Bizim içerisinde ekmek teknemiz vardı. Yani otuz bin liralık bir sermayemiz, çocuklarımın rızkını geçindirebildiğim. E, İçerisinde düğün, mevlüt takımlarım vardı. Ee, bazı e, rezervasyonlarımı iptal etmek zorunda kaldım bazılarını. O açıdan yani çok mağdurum şu anda.